Arkadaşlar hepinize selam. Bugünkü videomuzda nasıl bu görüntüyü haçker yaparsınız? Normalde ayarlardan duvar kağıdına girip buradan seçeriz. Yani açılsa. Ama onun yerine daha orijinal bir şey var. Böyle hem kolay. Bir dakikanızı, 2 dakikanızı buna ayırabilirsiniz. Ama açılmadı. Neyse ben size onu göstereceğim. Şimdi önce Google'a giriyoruz. Açıl Google. Burada ne yazacaktık? Neydi ya? Bu arada Hacker Fake Simulator galiba. Pek yazmışım ben bir kez. Neyse o başka bir konu. Buraya Hacker yazacağız. Hac mıydı ya? Ha, evet galiba Hac. Oy. Öyle değil. Ben ne yapıyorum? Hacker. Oh be. Şimdi buna gireceğiz. Buradan görsel. Evet. Buradan kafamıza göre bir haçker fotoğrafı beğeneceğiz. Bunlar yüklenmedi. Heh. Benim seçtiğim bir YouTube kanalı şeyi vardı. O böyle yeşil bir haçkerdi. Şu ikisi olabilir belki. Yüklen. Yok bunlar değil.
Hmm.
Allah Allah, düzgün haçker yok.
Yerdeyiz hadi.
Ben onun kolay yolunu size göstereyim.
Kötü hissettim kendimi.
Benim gördüğüm haçker yerine şu haçkeri kullanalım.
Reklam atla diyeceksin birazdan, bekle. Atladım.
Buna geleceksin. Buradan ekran görüntüsü. Yani buradan direkt içine girelim. Şöyle her yerini kısıyoruz. Bazı yerlerini tabii. Evet. Diyelim böyle beğendik. Bunu kaydediyoruz. Evet. Şöyle şimdi galerimize girip bunu buradan evet. Bunu buradan duvar kağıdı olarak ayarla. Allah Allah, reklama girdi.
Reklamlar kötü.
Saatler olsun.
Olmaz.
Saatler olsun.
Güzel. Ha. Uygulayacağız. Ben ana ekran olarak şimdi çıkalım. Evet. Bunu da kullanabilirsiniz. Bayağı önerilir.